Ettiğimiz rahmetli Ersin Erge'yi anmadan geçemeyeceğiz. Saygı ve rahmetle anıyorum. Ersin Bey'le ilgili bir anımız vardır. Ee, çok eskiden tanımıyordum ama bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ee, Tutti Kafe'de e, zannediyorum ki İsmet Top arkadaşımızın bir e, yazar tanıtım, şair tanıtım gecesi vardı ve e, sevgili hocamız Kazım Memiç e, beyefendi ile beraber bir e, konu üzerinde ben ona bir şey danışmıştım, aruzla alakalı. Üstad diye seslendim ona. Üstad derim ben hep. E, Yusuf Kurt hocama da, e, Neşet hocama da. Şimdi ben bir tutunabilir miyim? Benim sağlık sebeplerim var da. O yüzden erken geldim ki belki erken olur da bitiririm diye salonu ben açtım <laughs> ama bu saate kaldım. Neyse, önemli değil. Ee, bastonluydum daha önce de, işte geçen haftadan itibaren bastonu bırakmıştım, hata etmişim demek ki, ben bir kaza geçirdim arkadaşlar. Zaten omurgadan ameliyatlıyım ben. O yüzden e, durmakta güçlük çekiyorum, kusura bakmayın. Yok, he? Yok yok, yok yok yok, olsun böyle.
Maşallah, gönül genç.
<laughs> Evet, <laughs> öyle mi? Şey, evet, Kaan Hocam, teşekkür ederim. Çok uzatmak istemiyorum çünkü arkadaşlar var, bekliyorlar, gece ilerledi biraz. Ee, Ersin Bey'i tanımıyordum. Ee, hala da hakkında sadece yazılı, e, hakkında yazılan yazılardan öğrendim. İsmini duyardım. Ee, başarılı, e, çok yönlü bir arkadaşımızmış. Ben onun Tutki adlı şiirine hayran kalmıştım ve kendinden de bunu istedim. Çok güzel bir şiirdi. Ee, Kazım Hoca'ya ben e, Üstad de, deyince bana şöyle bir şey söyledi. E, siz üstad mısınız ki dedi e, Kazım hocamıza üstad diyorsunuz dedi. Eşit mesafede olanlar üstad der dedi. Haluk hocam sana anlattı mı bunu acaba? E, ben de dedim ki e, kardeşim siz benim geçmişimi biliyor musunuz dedim. Yani üstad olabilmem için benim kendimi size anlatmam mı lazım? Aynı ortamlarda dedim. E, çok bulunsaydık e, bilirdiniz. Ben e, Kültür Bakanlığı Halk Şairiyim dedim. Ondan sonra ya öyle mi dedi, biz niye tanışmadık daha önce dedi. Tanışırız bundan sonra dedim ve gülüştük. Ee, böyle bir şey geçti ve ben hiç kızmadım kendisine çünkü gülerek söyledi bana bunu. Ondan sonra da e, SASAD'ın çeşitli faaliyetlerinde iyi arkadaş olduk. E, merhabalaştık, sohbetler ettik. E, erkenden aramızdan ayrıldı. Böyle bir ufak bir anım vardır. E, kendisini tekrar e, sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum. E, bu geceyi de iyi ki ona biz ithaf etmişiz. E, ve ben e, şiirime geçmek istiyorum. E, Öyle mi geleyim? Tamam. İki yıl aradan sonra e, güfte formunda yazdım. Hep e, sosyal içerikli yazıyordum. İlk şiiri zaten güfteyle başlamıştım ben. Tabii e, SASAD Başkanımız burada yoktur. Onun ellerinden öpecek gene bu şiir inşallah. Aşkım bitti deseydin bırakırdık tadında. Terk edip gittin beni bir Samsun akşamında. Kapattım kalp gözümü o şahin bakışında. Terk edip gittin beni bir Samsun akşamında. Ne günah ettim diye sor kendine vicdansız. Benim ahımı aldın, mutlu olman imkansız. Yaşayabilir misin sen yalansız dolansız? Terk edip gittin beni bir Samsun akşamında. Ya gel burada kışlayan yüreğimi söküp al, ya da o acımasız yılların ardında kal. Bitirdim senden yana, yok bir yaprak ne bir dal. Bırakıp gittin beni bir Samsun akşamında. Bırakıp gittin beni bir Samsun akşamında. Teşekkür ederim.
Size bildireyim.